Anneciğim, öğretmenimiz büyüyünce ne olmak istiyorsun diye sordu.
Peki ne olmak istiyorsun Vızvız?
Hangi meslekler var bilmiyorum ki.
Hadi gel beraber düşünelim. Bilgisayar programcıları bilgisayarın içindeki programları tasarlıyor.
Oyunları da onlar mı tasarlıyor?
Evet, hepsini onlar yapıyor. Doğum gününde aldığımız pastaları pastacılar yapıyor.
Balıkçılar var bir de.
Evet, yediğimiz balıkları onlar tutuyor. Çiftçiler var. Yediğimiz sebzeleri, meyveleri onlar yetiştiriyor.
Saçlarımı berber kesiyor.
Oturduğumuz bu evlerin, okulların, binaların inşaatında işçiler çalışıyor.
Gazeteciler haberleri araştırıyor değil mi anne?
Evet Vızvız. Peki bunu biliyorsun. İtfaiyeciler ne yapıyor?
Yangınları söndürüyor. Peki mühendisler ne yapıyor anne?
Mühendisler o işin uzmanı demek Vızvız. Bir sürü mühendis var. İnşaat mühendisi inşaatların yapımında çalışıyor. Bilgisayar mühendisi programlama alanında çalışıyor.
Ben çoban olmak istiyorum. Bütün gün kuzuları gezdirmek istiyorum. Çünkü kuzuları çok seviyorum.
Çizmeyi de çok seviyorsun. Tasarımcı olursan çok güzel kıyafetler tasarlayabilirsin, evler tasarlayabilirsin.
Acaba diş hekimi mi olsam? <laughs> Belki o zaman dişçiye gitmekten korkmam.
Ben küçükken hep arkeolog olmak istemiştim. Kazı yaparak tarihi keşfetmek çok eğlenceli gelmişti.
Ben bunları bir düşüneyim anneciğim. Çünkü tüm meslekler birbirinden eğlenceli.